Merhabalar. Bugün üçüncü videomuzda beraberiz. İlk iki videomuz tarih bilimine giriş konularını içermekteydi ve burada bahsettiklerimiz daha yöntemle alakalı, daha kuramsal bilgilerdi. İşin hikaye kısmını aslında bugün itibariyle başlıyoruz diyebilirim. Tarih öncesi çağlar, diğer tanımıyla da prehistorik çağlar olarak karşımıza çıkabilir. Prehistorya sözcüğünü şöyle analiz edebiliriz. Historia, tarih demek, pire ise önce anlamını taşımaktadır. Dolayısıyla prehistorya, tarih öncesi çağlar anlamına gelmektedir. Bu tarih öncesi çağlara baktığımızda en eski çağ olarak Paleolitik çağdan bahsetmemiz gerekiyor. İnsanlık tarihinin en uzun ve aslında hakkında bilgiye en az sahip olduğumuz çağ diyebiliriz. Yaklaşık olarak 2 milyon 600 bin yıl öncesinde başlayan ve milattan önce 12 bine kadar devam eden bu dönem Paleolitik çağ olarak tanımlanabilir. Paleolitik çağ kendi içerisinde en eskiden günümüze yaklaşarak söylemem gerekirse alt Paleolitik, orta Paleolitik ve üst Paleolitik olarak ayrılmaktadır. Alt Paleolitik dönemde taşlar doğal halde bulunduğu gibi öylece kullanılmış, basit yontma teknikleri kullanılmıştır. Bu dönemde yaşayan insanlar özellikle bu tekniklerden iki tanesi çok önemlidir. Bir tanesi Aşölyen, bir diğeri ise Oldowan. Aşölyen, Fransa'nın Saint-Acheul bölgesinde bulunduğundan adını bu şekilde almıştır. Oldowan ise Etiyopya'da Olduvai Gorge'da bulunan iki farklı taş yontma biçimidir ve bu dönemin aslında gelişimine büyük katkı sağlamıştır diyebiliriz. Bu dönemde önemli yerleşmelerden bahsetmemiz gerekirse Anadolu'dan, Türkiye'den bahsetmemiz gerekirse İstanbul Küçükçekmece Gölü yakınlarındaki Yarımburgaz Mağarası ve Antalya yakınlarındaki Karain Mağarası örnek verilebilir. Orta Paleolitik döneme geçtiğimizde aslında devrim niteliği taşıyan bir kavram karşımıza çıkmakta. Yani Paleolitik dönemin ortalarına geldiğimizde insan artık yavaş yavaş ateş kullanmaya başlamıştır diyebiliriz. Ateş kullanımının başladığı bu dönemde aslında avcılıkta da kendini geliştiren insan at gibi, domuz gibi, ayı gibi hayvanları da avlamaya başlamıştır diyebiliriz. Bu dönemde bulunan Neandertallerde ölü gömme yöntemlerinin başladığı oldukça ilginç bir detaydır diyebiliriz. Üst Paleolitik döneme geldiğimizde ise artık Homo sapiens'in ortaya çıktığı dönemdir. Biz Homo sapiens sapiensiz. Homo sapiens'le Homo sapiens sapiens arasındaki farkımız ne? Homo sapiens, düşünen insan. Homo sapiens sapiens ise düşündüğünü düşünen insan. Artık insanın doğaya karşı eylemleri daha bilinçli hale gelmeye başlamıştır diyebiliriz.
Bu dönemi önceki dönemlerle kıyaslarsak bu dönem mağara duvarlarına ve çeşitli objelere grafikler ya da kabartmalarla birlikte bunlara heykelciklerin de eklenmesiyle, ki bunlar çoğunlukla aslında bereket simgesi taşıyan heykelcikler, dolayısıyla ilkel sanatın başladığını söyleyebiliriz. Bu sanat kısmının dışında daha büyük önem taşıyan bir noktaysa insanlar bu dönemde mikrolitler yapmaya başlamıştır. Litos sözcüğünü artık biliyoruz. Taş anlamına gelmekte. Mikrolit ise küçük taşlar. Yani obsidiyen ve çakmak taşlarından küçük taş aletler yapılmaya başlanmış ve artık ince işçilikte gelişilmiştir diyebiliriz. Bu dönemde Anadolu'daki önemli paleolitik yerleşkeler arasında tabii ki Karain ve Yarımburgaz mağaralarından bahsetmiştik. Yine Antalya çevresinde bulunan Öküzini, Beldibi, Belbaşı gibi mağaralarda Paleolitik dönemin Anadolu'da bulunan önemli yerleşmeleri arasında gösterilebilir. Mezolitik çağa geldiğimizde yine etimolojik parçalama yapalım. Burada mezo ve litos sözcüklerinden oluşmaktadır. Yani mezo orta anlamına, litos taş. Mezolitik orta taş dönemi. Bu dönem yaklaşık olarak milattan önce 12.000 ile 8.000 arasını kapsamaktadır. Bu dönemde ekolojik ortama yavaş yavaş kültürel yaklaşımların da eklendiğini söyleyebiliriz. Yani doğaya bağımlılığın artık yavaş yavaş azaldığını, insanın doğa üzerindeki tahakkümünün arttığını söyleyebiliriz. Buna güzel bir örnek olarak mesela Uzak Asya'da köpeğin evcilleştirilmesinden bahsedebiliriz. Bunun dışında mikrolitlerden bahsetmiştik. Bu dönemde obsidiyen ve çakmak taşının kullanımı artmıştır. Bu iki kayacın kullanılıyor olması şunu gösteriyor. Obsidiyen bir püskürük kayaçtır ve şekil verilmesi çok daha zordur. Dolayısıyla taş yontma biçimlerindeki gelişime bir delil olarak gösterebiliriz. Çakmak taşı ile birlikte ise ateşin artık daha yaygın bir şekilde kullanılmaya başladığını söyleyebiliriz. Bu dönemde insanlar dibek kullanmışlardır. Dibek ya da öğütme taşları kullanmışlardır. Yani tahılları öğütmeye yarayan bir alettir bu. Ama dikkat etmemiz gereken nokta şu. Mezolitik çağda tahıl üretmeye başlamıyorlar. Doğada bulunan tahılları aslında ezmeye, öğütmeye başlıyorlar. Neolitik çağla birlikte aslında bunları üretmeye, kontrol altına almaya ya da tarım ürünlerini evcilleştirmeye başlayacaklar. İnsanlar bu dönemde kompozit aletler, yani birleşik, karmaşık aletler yapmaya başlanmıştır. Örnek vermek gerekirse mesela bir ahşap ya da bir boynuzun ucuna hayvan bağırsakları ya da bitki lifleriyle obsidiyenden yapılmış küçük mikrolitler bağlanmış ve av açısından önemli bir silah elde etmiştir insanlar. Bu dönemdeki önemli yerleşmelere bir öncekilere ek olarak Gaziantep'teki Şarklı Mağara ve Burdur'daki Baradız önemli mezolitik yerleşmelerinden biri diyebiliriz.
Ve gelelim Neolitik Çağa. Neolitik Çağ, neo, yeni, litos, taş. Yeni taş ya da cilalı taş olarak karşımıza çıkabilir. Bu dönem yaklaşık olarak M.Ö. 8000 ile 5000 arasında yaşanan bir dönemdir. Yavaş yavaş geliyoruz günümüze. Bu dönem nasıl ateş için devrim niteliği taşıyor diyorsak, işte asıl devrim niteliği taşıyan gelişmeler bu dönemde başlıyor. İnsanlık tarihinin dönüm noktası bu dönemde başlıyor diyebiliriz. Nedir bu devrim niteliği taşıyan unsur? İnsanlar artık mağaralardan kalıcı köylere, avcı toplayıcı yaşam biçiminden tarım ve hayvancılığa geçmiştir ve doğa üzerindeki kontrolü artmaya başlamıştır diyebiliriz. Dolayısıyla bu dönemin en önemli iki kavramı, avcı toplayıcı yaşam biçiminden tarım ve hayvancılığa geçen insan aslında üretim yapmaya da başlamıştır diyebiliriz. Bu dönemi kolaylaştıran unsur, tarım ve hayvancılığı kolaylaştıran unsur aslında yaklaşık olarak M.Ö. 12.000'lerde sona eren son buzul devridir. Son buzul devrinin sona ermesiyle birlikte artık insan yaşamına uygun ortamlar oluşmuştur. Günümüz bitki ve hayvan türleri yavaş yavaş oluşmaya başlamıştır diyebiliriz. Neolitik çağı M.Ö. 8000 ile 5000 arasıyla sınırladık. Ama bu çağı da kendi içerisinde çok önemli bir faktörü ele alarak ikiye ayırmamız gerekmekte. Milattan önce 8000'den 7000'e kadar süren çağ, çanak çömleksiz Neolitik çağ olarak geçer. Ama milattan önce 7000'in 5000'in arasında süren çağ ise çanak çömlekli Neolitik çağ olarak literatürde yerini almıştır. Bu çanak çömlek önemli bir kavramdır. Çünkü insan şekil vererek bunu ateşte pişirerek kullanmaya başlamıştır. Çanak çömlek yapımına başlamışlardır. Peki ne yapıyor bu çanak çömleği? Üretmeye başladıkları tahılları ya da diğer ürünleri saklamaya başlıyor. Saklamaya başladıktan sonrasında bunu takas yapmayı akıl ediyor ve takasla birlikte ticaret ve haliyle de çanak çömleğin sağladığı son aşama ticarete bağlı olarak etkileşimdir diyebiliriz. Dolayısıyla bu çanak çömlek kısmını ve etkileşim kısmını not etmeniz gerekmektedir. Takasla birlikte etkileşim giderek artmıştır. Bu çanak çömleğin katkısı aslında mutfak kültürünün de yavaş yavaş oluşmaya başladığını bize gösterir. Mimari alanda önemli gelişmeler vardır. Duvar mimarisi, şehir mimarisi ya da mezar mimarisi bu dönemde artık iyice gelişmiş durumdadır. Ki bu mezar mimarisine en önemli iki örnek menhir ve dolmenlerdir. Bu menhir ve dolmen dediğimiz anıt mezarların üzerinin kapanmasıyla tümülüsler oluşmuştur. Ki bu tümülüslere Anadolu'da höyük, Orta Asya'da ise kurgan adı verilmiştir. Tanıdık olduğumuz sözcüklerdir bunlar.
Bu dönemde köylerin başladığından bahsettik. Yerleşik hayatla birlikte Anadolu'daki ilk köyü yazmadan geçmeyelim. Diyarbakır'daki Çayönü Anadolu'da kurulmuş ilk köydür diyebiliriz. Çayönü'nden sonrasında tabii ki Konya'da kurulan Çatalhöyük yavaş yavaş ilk şehir olarak karşımıza çıkmaktadır ve yerleşim biçimlerinin giderek büyümesi söz konusudur. Bu dönemde tabii ki Kuzey Suriye'de ortaya çıkan Halaf kültürü, Güney Mezopotamya'da ortaya çıkan Ubeyd kültürü de önemlidir. Bunları Mezopotamya uygarlıklarını anlatırken adlarını anlayacağız. Çünkü bu kültürler aslında, bu Neolitik kültürler sonraki dönemde Mezopotamya uygarlıklarının yaratılmasında, ortaya çıkmasında çok önemli paya sahip olacak. Kalkolitik çağa geldiğimizde, Kalkolitik çağ yaklaşık olarak M.Ö. 5000 ile 3000 yılları arasındadır. Kalkolitik çağın kelime anlamına baktığımızda, kalkos ve litos sözcüklerinden oluşmaktadır. Yani kalkos bakır, litos taş. Yani insan o dönemde bakır bulup taşı atıp sadece bakırla devam etmiyor. Yani bakır taş dönemi ikisini birlikte kullandıkları bir dönem olarak karşımıza çıkıyor. Bu dönemi şu şekilde tanımlamak aslında faydalı olacaktır diye düşünüyorum. İleri üretici bir dönem ya da gelişkin köy dönemi olarak adlandırabiliriz bu dönemi. İnsanlar boya bezemeli çanak çömlekler yapmaya başlamıştır. Bu dönemde bir arada yaşama giderek artmıştır. Neolitik dönemde başlayan bir arada yaşama giderek artmıştır. Dolayısıyla bir toplum, ilkel bir toplumun oluşması, yönetici sınıflarının kutsal bir kökeni arama çabası ya da doğayı anlamlandırma çabası dini sınıfları yaratmıştır diyebiliriz. Bir önceki dönemde bahsettiğimiz Halaf ve Ubeyd kültürlerinin devamı olan Mezopotamya'da ortaya çıkan Uruk ve Cemdet Nasr kültürleri de dönemin önemli kültürlerindendir. Ki özellikle Uruk kültürü bir Sümer şehir devletidir ve Sümer medeniyetinin oluşmasında, gelişmesinde büyük bir öneme sahiptir. Magazinsel kısma gelirsek, 1991 yılında Alp Dağları'nın tepesinde bulunan ki oradaki bazı cesetler aslında o parkurda insanlara yol göstermek amacıyla kaldırılmıştır, hala duruyor. Oradaki cesetlerden en ilgi çekeni buz adam Ötzi bu döneme aittir diyebiliriz. Bu döneme ait önemli Anadolu yerleşmeleri hangileridir? Mesela Kayseri'de bulunan Hacılar, Yozgat'ta bulunan Alişar ve Alacahöyük bu dönemin önemli yerleşme merkezlerindendir. Evet, Kalkolitik çağdan yani Bakır Taş çağından sonrasında anlatacağımız çağ Tunç Çağı. Diğer adıyla da Bronz Çağı. Yaklaşık olarak M.Ö. 3000 ile 1200 yılları arasındadır.
Bu milattan önce 1200'ler aslında çok kritik bir tarih. Şimdi anlatıp heyecanı kaçırmak istemiyorum ama o uygarlıkların, Hititlerin, Mısırlıların, hatta Avrupa coğrafyasının şekillenmesinde önemli olan ve Santorini'de bulunan volkanın patlamasıyla bütün bir Akdeniz havzasını şekillendiren bir olaydır. Dolayısıyla bu 1200 tarihini unutmamanızı öneriyorum. Bakır ve kalayın karıştırılmasıyla elde edilen tunçtan adını alan bir çağdır. Dolayısıyla anlayacağımız üzere bakır ve kalayın tedarik edilmesi çeşitli zorluklar ortaya çıkarıyor. Bu çeşitli zorluklar da siyasal denetim mekanizmalarının daha da gelişmesine neden oluyor. İşte tam olarak bu noktada Sümer ve Elam gibi en eski, insanlık tarihinin en eski medeniyetleri bu dönemde ortaya çıkmaya başlıyor. Sümerlerin icat etmiş olduğu, ki bu da ekonomiden çıkan bir unsurdur, ileride değineceğiz, yazının gelişmesiyle birlikte artık izole kültür geleneğine son veriliyor ve artık uygarlık içerisinde daha karmaşık yapılar, etkileşimin fazla olduğu unsurlar ön plana çıkıyor diyebiliriz. Yazıyı Tunç Çağı olarak aldım ama yaklaşık olarak M.Ö. 3500'lerde bulunan yazının tam olarak gelişme süreci buraya denk geldiğinden aslında burada yazının gelişiminden bahsedebiliriz. Çünkü bu çağların geçişleri ya da yaşanma sırası kesin sınırlara bağlı değildir. Örneğin Anadolu'da M.Ö. 3000'lerde başlıyor Tunç Çağı, ancak Ege ve Yunan coğrafyasına baktığımızda M.Ö. 2500'lere kadar sarkıyor. Hatta Avrupa'ya ilerlediğimizde M.Ö. 1200'lere kadar sürüyor diyebiliriz. Tunç Çağı'nın içerisinde önemli dönemler söz konusu. Mesela Asur Ticaret Kolonileri Çağı. Mesela Eski Hitit Çağı. Bu iki kritik dönem yine Tunç Çağı'nın önemli dönemleri olarak karşımıza çıkmaktadır. Çok önemli, törensel zindan anlamına gelen megaronlarıyla ünlü olan Troya'da aslında bu döneme ait önemli bir yerleşmedir diyebiliriz. Ki o büyük Roma İmparatorluğu'nun aslında kurulma sürecinde de Troya'nın önemli bir mitolojik payı vardır. Bunu ilerleyen süreçlerde zaten değerlendireceğiz diyebiliriz. Son olarak Demir Çağı. Anadolu'da yaklaşık olarak M.Ö. 1700 ile 1200 yılları arasında yaşanmıştır. Peki bu prehistorik çağların sonuncusu olan Demir Çağı'nı neden M.Ö. 1200'de sonlandırıyoruz? Çünkü Anadolu'ya Asur vasıtasıyla gelen yazının tarihi de aslında bu döneme denk geliyor. Bu dönemde demirin kullanılmasıyla birlikte güçlü silahlar, güçlü ordular doğurmuştur ve güçlü ordularsa artık yayılmacı, diğer bir adıyla da emperyal devletlerin oluşmasına sebebiyet vermiştir.
Ki bunların en önemlileri arasında Asurlular gelecektir. Ancak biraz önce söylediğimiz gibi bu çağların kesin bir yaşanma sırasından bahsedemeyiz. Bu ilk imparatorlukların kurulmasını yazmadan geçmeyeyim ama ilk imparatorlukların kurulduğu bu dönem dünyada yaşandığı ya da geçişlerin ölçüsünde gerçekleşmiştir. Kesin sınırlara sahip midir? Bunlara değinmek gerekiyor. Mesela bir bölgede başlayan bir uygarlık bunların hepsini yaşamak zorunda değildir. Örnek vermek gerekirse Pasifik bölgesi, Afrika'nın iç kesimleri, Amerika bölgesindeki bazı bölgeler taş çağından doğrudan demir çağına geçmiştir. Peki demirle tanışmak gerçekten demir çağına geçmek için yeterli midir? Değil. Bunu da güzel bir örnek verebiliriz. Mesela Çin, milattan önce 2000'li yıllarda demirle tanışmıştır. Ama Sicilya bölgesinin demir çağına geçmesi milattan önce 700'e kadar sürmüştür diyebiliriz. Tarih öncesi çağları bugün anlattık. Bir sonraki ünitede artık ilk çağ uygarlıkları ile birlikte devam edeceğiz. Görüşmek üzere.